Bak bak. Gel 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 gel. Hop fake. Gel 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 gel. Hop fake. Ne oldu? Baykuşu deli ettim, deli deli. Manyak ettim baykuşu. Hop
Okula çıkışlar nasıl yasak ya?
Nasıl yasak ya?
Okuldan çıkışlar yasak beyefendi. Okula dönün lütfen. Bekleme yapmayın burada.
Em emredersiniz profesörüm. İzninizle gidiyorum profesörüm.
Gidebilirsin çocuğum, bak disiplin atarım seni.
Teşekkür, Teşekkür ederim profesörüm.
Koş.
La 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 la.
Terliyorum.
Görecek miyim peki?
Göreceksin.
Efendim hemen yapın o zaman ya da söyleyin, merak ettim.
Tamam canım, şu an dersim var. Biriyle konuşmam gerekiyor ama yapacağım, merak etme.
Seni serbest sana.
Evet, evet.
Peki.
Tekrar baykuş atacağım sana.
Hmm, atarsınız.
Atacağım, atacağım.
Hmm, atarsınız.
Hmm, Bayan Jenny servis.
Niye buraya girdik ki amına?
Devam.
Şu taraftan efendim.
Nerede?
Öne geçiyorum. İzninizle öne geçiyorum.
Geç. Arkada kimse kalmasın.
Marshmallow K dokuz gibi adam be.
Neydi bu sizin bir tane cadınız vardı, adını unuttum şimdi gerçekten bilmiyorum. Ha, Emma. Emma'yı sattı.
Size piç diyen. Değil mi?
Bize demedi, kendisine dedi. Bana demedi.
Ha, Ha şey dedi değil mi? O sizin liderinize piç dedi.
Çok seviyorsunuz galiba o kelimeyi.
Üzücü. Yok.
Yok, benim hiç umurumda değil.
yani...
Yaramaz çocukluk. Huyumdur, yaramazımdır.
Yani tabii ki de yaramaz olmanız etkileyici ama piç demesi neden arkadaşı sinirlendirdi? Çünkü annesiyle babası arasında yasal bir evlilik bağı olmaksızın dünyaya gelmiş olan çocuk mu demesi lazımdı.
Yok, o onun anlamı o değil. Siz galiba yanlış biliyorsunuz. Piçin anlamı daha farklı.
Of, düşünsene lan. Üçümüz yan yana geliyoruz. Ares next diyor. Ben next diyorum. Ares'le böyle şap diye yapışıyoruz. Ne kadar O P olmaz mı? Ares Gris kalp alabilir miyiz lan chat?
Elenecekler zaten. Tek tek elenirler büyük ihtimalle.
Değil mi efendim? E ben anlamıyorum. Diyorum ki onlara. Bu arada by the way diyorum. Yapmayın böyle hareketler. İnsanların psikoloğu bozuluyor. Zaten o profesörün, sizin en son kurtardığınız profesör vardı ya. Bay Stephen.
He he.
He işte o profesör. Anladınız siz onu. O şey efendim. Psikoloğu bozulmuş onun.
Ya sapır ya.
Hiç gerek yok daha fazlasına, zaman Tutmaya, fezaya uçmaya, geride kaldılar.
Ya yazamadım. Yazamadım.
Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptım kasvetli şehirler. Başka bir evrende.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha, bu arada Jenny.
Efendim?
Seni seviyorum.
Bazı şeylerin karşılıklı olması güzel.
Kendine iyi bak.
Çünkü ben de seni seviyorum.
Ya Rabbi sabır.
Karnım...
Yapma yapma, başın yanar. Terbiyesiz adam.
ben, Senin ben zihniyetine tüküreyim çocuk.
Niye?
Çık git lan buradan.
Irz düşmanı.
Burayı terk et.
Karımın önünde ama ayıp
Burayı terk et.
Terbiyesiz, Terbiyesiz adam. Seni, seni, senin milletin yüzüne bakamaman
Beni
Dönüyor.
lazım. Ter
Bu arada suratınıza makyaj yapıyor musunuz?
Ee, şimdi şöyle, bazı günler yapıyorum, bazı günler yapmıyorum. Dudaklarımı...
Ama bence, bence
şey böyle göz altlarınız biraz e, e, morarmış gibi duruyor uykusuzluktan.
Scorpios yerde.
Ee, evet birazcık öyle oldu biliyor musun?
Hayır,
Şu iki kaç gündür ağlıyorum böyle bir duygu duygu
Ya.
İnanmıyorum. Sizi kim anlatıyor?
Abi,
Hangi terbiyesiz o?
Şerefsiz erkekler.
Ben tam göremiyorum.
Böyle şerefsiz böyle erkekler.
Klasik büyücüler işte.
Evet, büyü, bütün büyücüler,
Hepsi
öyle deme, öyle deme, öyle deme.
Bütün büyücüler böyle aynı.
Clara Hanım, Clara Hanım öyle demeyin ama.
E, bütün büyücüler aynı.
Ee, Bu ısırıyor mu bu? Bu yemezlik beni.
Yok yok. Tanıyabileceğin en tatlı baykuşlardan.
Hmm.
Seninki gibi kavgacı da değil.
Hmm.
Hmm.
Peki Jenny ile özel olarak hani konuşayım mı? Hani böyle iş için mi yoksa sadece tanışmak için mi?
Yo, iş için bir ihbarda bulunacaktım da ona.
He, anlıyorum anlıyorum.
Tabii efendim.
Tamam. Olur. Geldiği zaman zaten giderim buradan. Öyle.
Ne yapıyor amına koyayım? Ya buranın delileri ne?
Lan kurtçuk ya buraya gel.
Yürü git. Git lan.
Dombıra sazın esken atayları, manesine es bergen anayları, eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, göz yaşlı kızganmazlar.
Ey, домбыра.